Perşembe günü olan hareket, yani tabii çok alışkınız yani biz de maalesef çok fazla insider trading vakası oluyor ve çok göz göre göre oluyor yani bu olayda olduğu gibi. Şimdi bir önceki gün 2 yıldır beklenen karar falan hani çok şey değil, makul değil. Neyse, ben ama birleşmenin çok geç geldiğini ve artık eskisi kadar değerli olmadığını düşünüyorum. Bunu da neden böyle düşünüyorum? Burada yine Doğuş tarafına döneceğim. Şimdi Doğuş'un şöyle bir kar marjlarına bakarsak, işte geçmişten bugüne, geçmişten dediğim 2-3 seneden bugüne. Şimdi brüt kar marjı mesela 2022'nin 3. ayıyla, yani 2022'nin ilk çeyreğiyle 2023'ün son çeyreğine kadar tam 2 sene boyunca, yani 8 çeyrek boyunca hep %20'nin üzerinde kalmış. Bu işte bizim hep konuştuğumuz bayilerde arabanın olmadığı, sıraya girildiği, elden paraların istendiği, işte kaplamaların yanda satılmak, alınmak zorunda olduğu, ayık aksesuarların teklif edildiği falan süreçler bunlar. Ondan sonra da otomotiv bulunmaya başlandığı evreden itibaren de marjlar geri gelmeye başladı ki şu an 16'da ve 3 çeyrektir de düşüyor. Yani düşme eğiliminde devam ediyor. Yine FAVÖK marjı o süreç boyunca 20'ler, işte 18-20'ler seviyesindeyken şu an son çeyrek 8.89, ondan önceki çeyrek 10.89, ondan önceki çeyrek 13.20. Yani o da aslında düşme eğiliminde. Yani Stellantis birleşmesi aslında distribütörlük işine girişiydi Tofaş'ın ve distribütörlük işine girdiği dönem distribütörlüğün iyi olmayan bir dönemi aslında. O sebeple eskisi kadar değerli olmadığını düşünüyorum.